Selamlar arkadaşlar, ben Can Eksto Can. Yepyeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bugün çok istediğiniz mod kurulumunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yorumlarda çok fazla yazıyordunuz. Abi nasıl indirilir, modu nasıl indiriyorsunuz, nasıl kurulur, abi o kostümleri, skinleri nasıl kullanıyorsunuz vesaire. Bu soru işaretlerinizi kafanızdan sileceğim. Bugün size içinde onlarca rol olan, yani bir mod kuracağız ama içinde bir sürü rol olan bir modun kurulumunu göstereceğim. Eğer bu videoya iki bin like gelirse, zor ama gelirse size daha fazla rol içeren modların da nasıl kurulduğunu göstereceğim. Kanalımda zaten izliyorsunuzdur videoları. Burada bir sürü çektiğimiz Among Us oyunlarının hepsi farklı farklı roller. Yani izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Özellikle şu son girdiğim Berserker, Parazit, şu Kuklacı kesinlikle. Yin Yanger da çok iyi. Oğlum hepsi iyi işte. Girin izleyin kanalda bir sürü video size. Hatta burada bir buçuk saatlik video bile girdim yani. Girip izleyin abi. Hepsi çok eğlenceli. Şimdi modumuz nasıl kurulur ona geçelim hızlıca. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında size bir tane link bıraktım. Eğer Among Us oyununu Steam'den oynuyorsanız Steam yazan linki, Epic Games'ten oynuyorsanız da Epic Games yazan linki indiriyorsunuz. İkisinin kurulumu da zaten aynı. Sadece dosyalar farklı. Kuruluma geçiyoruz şimdi. İndirdiğiniz zaman size böyle bir RAR dosyası gelecek. Eğer bilgisayarınızda WinRAR kurulu değilse Google'dan WinRAR diye aratıp oradan indirip kurabilirsiniz. Daha sonra böyle bir dosya gelecek. Bunu sağa tıklayıp klasörde ayıkla diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir klasör açıyor size. Buradaki dosyaları Among Us'ın kurulu olduğu klasörün içine kopyalayacağız. Bunu nasıl yapacağız? İsterseniz buradan tek tek program file, Steam falan uğraşarak da gidebilirsiniz ama uğraşmayın diye size bir kısa yol gösteriyorum. Steam'i açıyorsunuz. Steam hesabınızı eğer Steam'den oynuyorsanız. Among Us'ı buradan buluyorsunuz arkadaşlar. Burada bir yönet kısmı var. Buna tıklıyorsunuz. Tekrar yönete gelip yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Buradan yerel dosyalara göz attık. Burada Among Us'ımızın kurulu olduğu dosyalar var. Eğer siz daha önce mod kurduysanız bu modda içine atarsanız çalışmaz. O yüzden öncelikle burayı silip komple bu dosyaları silip Among Us'ı baştan kurmanız gerekiyor. Benim anlatacağım modu kurmanız için. Zaten daha önce hiç mod kurmadıysanız direkt buranın içine atacağız. Şimdi Among Us'ın kurulu olduğu klasörü açtık. Sonrasında bizim RAR'dan çıkardığımız mod dosyaları var. Bunları alıyoruz abi. Direkt bunun içine sürüklüyoruz. Şimdi sürükledik. Mod dosyalarımız kurulu. Direkt buradan Among Us'ı yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz açılıyor. Şimdi size bu modun içinde hangi roller var onları göstereceğim hızlı bir şekilde ve rol ayarları nasıl yapılır? İşte skill ayarları vesaire nasıl yapılır? Hızlıca bunlardan bahsedeceğim. Bu arada biraz geç açılıyor ilk kurduğunuzda oyun. Niye açılmadı diye üst üste sürekli bunu açmaya çalışmayın. Bir kere yönetici olarak çalıştırın. Zaten o bir süre sonra kendi açılacaktır. Bu arada daha sonra modu silmek istediğinizde Among Us'ı komple silip yeniden orijinali kurmanız gerekiyor. Bu arada bu modumuzun ismi de All the Roles arkadaşlar. Şu anda mod verilerini indiriyor. İşte kostümleri, rol dosyalarını vesaire. Burada bir süre sizi bekletecek. Bir otuz kırk saniye.
Buna not right now diyoruz. Modun kurulup kurulmadığını şuradaki mod sembolünden ve buradaki ekrandan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada all roles yazması lazım. Şu aşağıda da modun sürümü yazıyor zaten. Benim kameram kapatıyor ama şöyle göstereyim. Daha sonra buradan play dedik. Siz arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız bu modu, modu onların da kurması gerekiyor bu arada arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şimdi ben buradan direkt lokal kurup size rolleri göstermek için lokalden girdim. Arkadaşlar direkt burada skin kısmında zaten buraya tıkladığınızda çok fazla kostüm olduğu için ilk tıkladığınızda biraz donacaktır oyun. O yüzden başka bir şeye tıklamadan bir süre bekleyin. Hatta böyle beni attığı gibi oyun sizi atabilir. Önemli değil. Bir ya da iki kere yapıyor bunu. Daha sonra düzeliyor. Oyunu tekrar açıp geliyorum oraya. Şimdi tekrardan geldik abi odaya. Dediğim gibi oyun kapanabilir ilk başta. Hemen şey yapmayın. Şimdi tıkladım buraya, geldi. Bir sürü kostüm var abi. Öncelikle. Bunlara zaten siz bakarsınız. Ben yüzeysel bir şekilde size hızlı hızlı şöyle göstereyim. Bunun yanında burada bütün zaten pantolonlar vesaire açık. Burada da ekstra mesela ben geniş yüzü seçmişim. Şöyle white da var. Petler açık kendiliğinden. Buradan arka plan seçebilirsiniz. Benim favorim bu. Bunu kullanıyorum. Şuradan biz kendi şapkamızı alalım abi. Şimdi rol ayarları nasıl yapılıyor? Bunu bahsedeceğim hızlı bir şekilde. Buradan edit de diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burası Game Settings dediği bura orijinal Among Us'ın ayarları. Yani görev sayısını, işte ne bileyim emergency ayarlarını, işte görüş hız ayarlarını vesaire buradan ayarlıyorsunuz yine. Rolleri ayarlamak için de buradan role settings'e geliyorsunuz arkadaşlar. Şu preset kısmı birde kalsın. Game mode kısmını değiştiriyoruz abi. Bunu klasik yapıyoruz. Vanilya değil. Vanilya'da çok fazla bug oluyor. Burada yine ana rol ayarları var. İşte kaç tane nötral rol olsun, işte kaç tane evil neutral rol olsun, kill alan vesaire. Bunları ayarlayabilirsiniz. Onun dışında burada direkt custom game ayarları var. En fazla kaç kere emergency'ye basılabilsin vesaire gibisinden. Buraları okuyarak siz yapabilirsiniz. Buradan rastgele map kısmını da seçebilirsiniz. Bunu açıp haritaların gelme yüzdesini ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Yani random map ile başlar oyun, herhangi bir map'le. Daha sonra burada şey var, işte ilk oyunda ölen kişi ikinci oyunda kalkanla başlasın mı vesaire gibi. Burada bir sürü modla alakalı ayarlar var. Bu kısmı atlıyorum, siz okursunuz. Buradan buna tıkladığımızda nötral rolleri var abi. İşte Amnesiac, Guardian Angel, Survivor, işte Executioner, Jester, Shifter, Lawyer, Vulture, Joker, Arsonist, Glitch, İşte Juggernaut, Werewolf, Çakal gibi. Buradaki birçok rolü zaten ben çektim. Hatırlayanınız vardır. Bu kısımda nötr ve crewmate rolleri var. Bu kırmızı kısımda anlaşılacağı gibi impostor rolleri var arkadaşlar. Outlaw, Bounty Hunter, Sniper, Scorpion. Yani bizim kanalda çektiğimiz bütün roller burada var neredeyse. Ha pardon, karıştırmışım. Burası sadece nötr roller arkadaşlar. Şimdi nötr derken Guardian Angel normalde crewmate rolü ama bireysel de bir rol olduğu için buraya eklemişler. O yüzden kafam karıştı. Burada nötr roller var. Yani kill alabilen, ekstra özellikleri olabilen. Burada impostor rolleri var tekrardan. Şu sarı kısımda da crewmate ve yan roller var. Yani modifier dediğimiz aslında oyunda çok fazla skill vesaire olmayan ama pasif özellikleri olan roller var. İşte bunlar mesela impostor modifiers dediği double shot'ı açarsak mesela impostor'dan da outlaw açık örnek veriyorum. Outlaw'a ekstradan double shot özelliği de geliyor. Bu da bu şekilde. Direkt ana skill'leri olan crewmate rollerimiz bu kısımda, mavi kısımda işte Investigator, Priest, Medium, Detective, Snitch gibi, Spy, Mystic, yani Altruist mesela diriltebiliyor. Çok fazla rol var burada oynayabileceğiniz. Kanalda yüklediğimiz rollerin birçoğu burada var. Burada olmayanlar da diğer modlarda. Onda dediğim gibi bu videoya iki bin like gelirse o modları da çekmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Modumuzun kuruluşu ve ayarları bu şekilde. Siz zaten kurup içine girdikten sonra biraz kurcalayarak çok basit bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sözümü tuttuğumu düşünüyorum. Bay bay.
Eselem, eselem, ale, eselem, eselem, hele, eselem, eselem, ale, eselem, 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 ale, eselem, eselem, hele, eselem, eselem, ale, eselem.